Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. <clears throat> Biraz sonra videosunu karşınızda.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, ben tanıdığı gibi ben Mahmut Ekrem arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, buna kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşime yeni hesap açtıramıyoruz. Sonra başka bir hesaptan video falan çekmeyecek arkadaşlar. Kusura bakmayın, artık kardeşim de oynayacak yani arkadaşlar bu şeyde arkadaşlar. Yani kardeşim de video çekecek arkadaşlar. Artık benim kanalımmış benmişim gibi falan öyle düşünmeyin arkadaşlar. Tamam, kardeşim devam edebilir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abim bu videoyu artık. Abim gördüğünüz gibi çok seviyorum. Pam varsa karşıdan. Galiba yeniyor. Adamlar şirket yapmış. Arkadaşlar kusura bakmayın. Abim artık böyle geliyor. Panel diyelim sonra ben bildirdim. Bakın. Kapan kapan. Pokane. Arkadaşlar bir geliyorum. Şuna. Abim için düşünmeyin arkadaşlar. Abim de söylüyor. Ben varım. Ben varım dizinin. Ben de varım yanında. Ben de varım diye. O neredeymiş? Hadi be arkadaşlar. Bay bay. Ben video burada bitiyorum. Arkadaşlar biraz daha bakayım. Bay bay. Kapatma şeyine basamıyorum. Oraya gidiyorum. Bay bay. Artık gidiyorum arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.